Arkadaşlar bizlerden forma, sivit, eşofman takımı vesaire almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Bizlerden bardak da alabilirsiniz. Yeni ürünler de getirdik. İstediğiniz fotoğrafı bizlere atıyorsunuz. Biz bardağa yapıştırıyoruz. Gönderiyoruz sizlere, alabilirsiniz.
Artı artı e, şu anda hazır bardaklar da var.
Link açıklamada ve yorumlarda var.
Futbolcular resimler de var. Bir girip bakın derim yani.
Link açıklamada var. Videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Beni bilen.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Trabzonspor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Vallahi ya böyle uy ha ha hey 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 olacak ya da kartallar havada uçacak.
Bugün bugün iki tane kötü durumda olan iki takımın maçını izleyeceğiz.
Vallahi şaka baka bir yana hakikaten iki tane böyle şu an berbat olan takım maçı izleyeceğiz.
Evet, şu anda vallahi kötü durumdalar.
Vallahi billahi.
Artık inşallah düzelirsiniz.
Hmm.
Vallahi ben artık düzelmenizi istiyorum yani.
Vallahi ben de düzelmelerini istiyorum çünkü zevk vermiyor kardeş.
<laughs>
Biraz güçlü olun, diri olun.
İnşallah bu maçımız da gollü olur.
Böyle şeker ya. He ya böyle nasıl olsun biliyor musun Emre?
İnşallah. Bakacağız. Nasıl?
dört üç bir iki yensin.
Of.
Oh tadından yenmez yemin ediyorum vallahi billahi.
İnşallah. Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. Skor tahmini ne senin?
Skor tahminim Beşiktaş üç iki yener.
üç iki. Ben de diyorum ki Beşiktaş kazanır.
Aşağı sallar.
iki bir Beşiktaş diyorum. Beşiktaş alır diyorum. Bakalım inşallah gollü güzel bir mücadeleli bir maç izleriz.
Yenilerin de aşağı düşer. Söyleyeyim. Vallahi bak ben de söylemez ona göre yani.
Hadi bakalım. Arkadaşlar iki yüz bin abone yolunda bizlere abone olursanız, bize destek olursanız çok seviniriz.
Çok iyi olur vallahi.
Abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim inşallah. Güzel bir maç olur. Hadi bakalım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Oğlum zevkli bir maç olsun. Hakem hatası da olmasın. Eğlenelim. Hadi bakalım. Devam.
Trabzon pas yapa yapa geliyor.
Vallahi Trabzon geliyor.
Oo.
Daha dakika bir lan.
Trabzon.
Vallahi orta açarı tehlikeli olur. Açtı ortayı.
Ha, tamam.
Vuramadı.
Klasik Trabzon.
Mustafa Rom daha dakika bir bir.
Korner kullanıyor Trabzon.
Orta gel. Aha gol.
A. Oy, çizgide çıkardı ha.
Oğlum Trabzon basıyor vallahi bu dakikalara dikkat edin.
Çizgide çıkardı lan.
Daha ilk dakikalar iki tane şey oldu ha, şaka maka bir yana.
Harbiden lan.
Vallahi naneyi yiyebilirsiniz ha, onu söyleyeyim size.
Serbest vuruş kullanıyor Trabzon. Vallahi Trabzon geliyor.
Vallahi bir...
Aha gol.
Ofa!
Vallahi bu sefer gol verdi ha.
Oha anasını, yayın üzerinden kafayla gol atacak. Oha anasını.
Ya o değil de maç benim canımı çok sıkıyor ya.
O kafayı hamsiye tak yere vuramaz. O manyak mısın sen ya?
Maç benim. Vallahi penaltı verecek lan.
Oğlum dizi adamın götüne mi çarpıyor?
Çekme de var gibi söylüyor.
Vallahi verse var ya hiç kimse bir şey diyemez. Ben size söyleyeyim yani.
Penaltı gibi gözüküyor.
He, vallahi hakem vermedi, devam dedim. Vallahi Beşiktaş geliyor.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun sen?
Oha. Onu sıfır!
Oğlum.
Semih Kılıçsoy.
Oğlum adam var ya lan, kaleci var ya, hamsi bekledi, kılıç bağlı geldi oradan, yemin ediyorum sana.
Semih Kılıçsoy, sen nasıl bir soy lan bu?
Abo!
Nereden geldin lan bu soy? Nasıl bir soy lan?
O ayağına nasıl oturdu lan sen? Onun sol düştü, gördün mü?
Oğlum senin deden oduncu muydu? Bu nasıl bir güç?
<laughs> O, oğlum o gücü kalçadan almadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Bu nasıl vurdu lan? Oo, onu götten aldı, götten götten.
Bak <laughs> o götten aldı oğlum o şutu.
O gücü götten aldı.
O, o gücü vallahi billahi var ya.
Trabzonlu itiraz ediyor da vallahi güzel attı.
Efsane vurdu lan. Uğurcan var ya böyle gözüne far tutulmuş tavşan gibi kaldı, <laughs> yemin ediyorum sana.
Semih çok güzel gol.
Bir de atar hazırlanışı o Verkaç.
Bak bu, bu adam milli takıma iş yapar abi. Bak ben sana söyleyeyim.
Yapar, yapar vallahi. Abi gençlerimiz yapsın zaten ya. Bu gibi gençlerimize ihtiyaç. Abi bir şey söyleyeyim mi sana?
Top ayağına oturmuş.
Bak yabancı oyuncu olsaydı bu oyuncu piyasaya çıkmayacak.
He.
Anladın, anladın mı şimdi?
He.
Vallahi mecburiyetten yıldız ürettiler lan. Vallahi billahi helal olsun lan.
Vallahi helal olsun. İyi ki de geldi oynadı.
Efsane gol abi. Ayağı bir oturmuş var ya.
Milli milli takımın içinde iş, işimize yarayacak yani bu adam.
Ananı satayım. Cillop cillop. Bak Beşiktaş'tan da aşağı şu anda şöyle horon tepiyor bak. Öyle değil lan böyle. Tik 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 tik. <laughs> Haydi haydi Trabzon.
Beşiktaş tebrik ediyorum. Bak maç, bak maçta bu dakikaya kadar bir şey yok ama aslında.
Vallahi kardeş ben de söyleyeyim, maçta bir şey yok ama gol güzel.
He.
Net yani. Hiç hakkını yemezsin yani.
Aynen.
Kesinlikle vallahi billahi. Helal olsun kardeş.
bir sıfır.
bir sıfır.
Lan Trabzon bir tane de sen at lan, şöyle daha güzel bir maç izledik ya.
Ya lan Beşiktaş yensin anasını satayım.
Bana gollü bir maç izledik ya.
En azından şey olsun böyle bir arkadan bir gelsinler oğlum, bu ne ya.
He ya. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır bitti. Beşiktaş önde kapattı ilk yarı.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi?
Semih'in golüyle.
Semih tavşandan, ay, şapkadan tavşan çıkardı. Başka bir şey söylemiyorum. Efsane bir gol attı.
Öyle milli takım milli takım üçlümüz güzel valla.
Destekli de vurdu. Ama maça gelince vallahi tepki veremedik.
Vallahi billahi.
<laughs> Vallahi tepki veremedik.
Tepki verecek bir şey yok ki.
Ben şu an videoya ne katacağım onu düşünüyorum. Yemin ediyorum size yani.
Tepki verecek bir şey yok ki ya.
Hiçbir şey olmadı. İki takım da böyle hiçbir şey yapamıyor. Hiç tık yok ya. Bir Semih gol attı o yani. Ama efsane gol attı.
Yani güzel gol attı.
Hakkını yemez yani. Beşiktaş'tan da aşağılar bakalım horon tepecek mi?
Semih tebrik.
Maç sonunda göreceğiz.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla birlikteyiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak. Vallahi isteğim daha gollü bir maç olsun.
Benim de isteğim güzel bir futbol olsun. Çünkü ben şut göremiyorum lan.
He. He ya.
Kaleci kurtardı bir şey var mı?
Yok.
Yok. Ya sen gel buradan yani, yani değil mi?
Harbi. Hadi bakalım.
Şaka baka bir yana. Hadi bakalım.
Ama Trabzon geliyor.
Vallahi Trabzon gene geliyor.
Haydi haydi Trabzon.
Orta geldi tehlikeli.
Aha.
Oha! Aa, elle çarptı mı?
El yok. El.
Onu satayım.
Hmm. Trabzon geliyor da el, el var mı yok mu bilmiyorum ama
Oy! Adam vurdu ama şey, vallahi el, varsa da kapalı herhalde.
o iki, ikinci ikinci vuran şut çok iyiydi ha.
Kapalı kapalı. Hmm, ama kapalı, el kapalı.
Söylemez.
Penaltı değil yani.
Kaparsa bilmiyorum.
Vallahi Trabzon gene geliyor. Taşa tüfek ne varsa geliyor Trabzon.
Trabzon atarsın ha. Vallahi böyle giderse belki atar.
Vallahi geliyor Trabzon. Aha da gol mü geliyor?
Oo, attı.
At. Ono.
Oğlum direkt kaleye vurdu lan.
Out'a attı. Out'a attı kardeşim benim Mehmetcan.
<laughs> Bütün, bütün balıklar şu an Mehmet'i dövüyordur arkadaşlar. Emin olun yani. Vallahi billahi.
Vay hamsim vay.
Beşiktaş Semih'le geldi. Pas verse gol. Oğlum lan! Siktir!
Hadi canım. Oğlum bu adam ne böyle?
Oğlum bu Semih nasıl bir insan lan?
Semih'e bak lan.
Sen nasılsın? Sen nasıl bir insansın oğlum?
Adam diyor ya bir de idolum Kun Agüero diyor ya.
Adam yemin ediyorum var ya, kılıç balığı gibi böyle burnuna böyle sivri, tamam mı? Suyu böyle yarar ya balık.
Ha.
Aa Trabzon defansı aha öyle yar, yardı, sapladı. Yemin ediyorum net yani.
Adam kılıç soy değil kılıç.
Vallahi helal olsun, yemin ediyorum.
Adam
Oğlum sendeki bu taşak var ya, sahadaki yirmi bir tane adam da yok. Yemin ediyorum sana.
adam e, soy ismi kılıç soy ama kılıç koy diye e, bunu yeni atlattıralım.
Bak net söylüyorum sana. Vallahi kılıç koy da olabilir bak, mantıklı.
Kılıç koy.
<laughs> Mantıklı.
Abi kılıç gibi koyuyor yemin ediyorum.
Sapladı gene sapladı.
Güzel güzel attı ha.
Oğlum bu oyuncu.
Adama iki pozisyon geldi, ikisi de gol oldu lan.
Oğlum biz bu Galatasaray'ı alırız.
Vermezler.
Biz bu Galatasaray'ı alırız oğlum.
Vermezler.
Parasıyla. <laughs>
Vermezler.
Vallahi abi hak ediyor. Hak ediyor övgüyü.
E bizim Icardi'miz var lan.
Övgüyü sonuna kadar hak ediyor bu çocuk. Yemin ediyorum var ya, helal olsun ya.
Helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Yani ben tebrik ederim abi.
Ma oyundan pek oyundan pek memnun değilim ama helal olsun.
Ego yok lan adamda, ego. Vallahi bak. Ve oyun yok. Oyun bir şey de yok. Her dakika başı oyun yok dedim bu arada. Allah birkaç tane öyle söyleyeceğiz videoda.
iki sıfır.
Şaka maka bir yana maç iki sıfır oldu. Abi efsane ya.
Hmm, tebrik ediyorum lan.
Nasıl yardı lan orayı?
Ne diyeyim?
Kulaç attı böyle.
Vallahi güzel abi.
Hamsi o esnada şöyle gidiyordu. <laughs> Hamsi giderken kılıç balığı sapladı. <laughs> iki sıfır oldu vallahi.
iki sıfır.
Vursa gol olur.
Oha, vallahi Trabzon. Aha. Aha.
Allah gol geliyor.
Aha. Acaba mı dedim de gol alınmayan.
E, küçük bir korku yarattı. Başka bir şey yok yani.
<laughs> Acaba mı dedim.
Ya biraz daha şarkı pozisyon izleyek be.
Baba doğru düzgün pozisyon olmuyor, gol olmuyor ya.
He ya vallahi böyle bir sakin geçiyor, sinirim bozuldu ha.
Lan biraz daha güzel pozisyon olsun.
Eğlenmek istiyorum ben ya. Daha çok sallamak istiyorum abi ya.
Kalecileri artık görelim ya.
He ya. Allah Trabzon gene geliyor.
Oğlum Trabzon geliyor fark ettin mi?
Aha vallahi açık yakaladı.
Aha gol gol.
Şut! Onu satayım, kaçaramaz.
Vay gerizekalı. Bomboş kaleye atamadı lan.
<laughs> Yemin ediyorum var ya, onu Trabzon meydanda böyle hamsi buğulamayla bu adam pişirilir.
Kim lan o?
Ben sana söyleyeyim bak. Yüzde bir milyonu bırak ya, otuz bir milyon kaçırdı adam.
Trezeguet. Trezeguet mi? Trezeguet.
Hep yok kaçırıyor.
Vay ananı arvadını.
Ana.
Uğurcan. Uğurcan ağzına tıkayım.
Aha.
Ne yaptın lan? Ben niye bu şey yapıyorum ki?
Uuu! Onunu satayım.
<laughs> Oğlum Gezal var ya öbür dünyadan bir şut attı.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Uğurcan biraz daha geç kalsa müthiş vurdu aslında.
Top var ya şöyle gidiyor şöyle, yemin ediyorum var ya.
Bak çok iyi vurdu ha.
Ama gol olsa var ya efsane olurdu, ben sana söyleyeyim var ya.
Çok çok iyi vurdu.
Yemin ediyorum var ya, Kartallar sahneye çıkmış. Hayırdır lan ikinci yarı? Piyasadasız, ilk yarı bir şey yoktu. Ha, hayırdır ha.
Anam babam ya.
<laughs> Korner kullanıyor Beşiktaş. Orta geldi.
Aa, üç mü geliyor?
Kafa.
Gelmiyor.
Onunu satayım.
Onunu satayım. Uy.
Roşe'de oha lan yayın üzerinde İbrahimovic misin?
Vallahi. Ama iyi vurdu ha.
Zannettin o, kendine gel oğlum. Gol zannettin o. <laughs> Roşeta atan o. <laughs> Oha anasını satayım ya. Aha. Gol geldi.
Oo, kaç kaç attı.
Trabzon attı. Attı. Onunu satayım.
Vay eşek Trezeguet. Oğlum, oğlum Trezeguet iki tane kaçırdı ha.
Ne şey oğlum, kaleci kurtardı dingil.
Bir tane boş kale, bir tane kaç kaç gibi.
Mal. O mal da e, kurtardı oğlum, kaleci kurtardı.
Bu Me Mert'e helal olsun da yani.
Ben gol dedim ama ya, kesin gol dedim vallahi.
Ben de gol dedim yani, Mert'e helal olsun.
Kesin gol dedim. Hiç böyle kaçarı yoktu ama Mert kurtardı, helal olsun ya.
Evet arkadaşlar maç bitti. iki sıfır Beşiktaş kazandı. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
İlk yarıda hiçbir şey yok.
Evet.
İkinci yarı gene biraz hareketli. Allah var. Gene Semih, gene Semih, gene Semih. Oğlum helal olsun lan bu adama.
Helal olsun, tebrik ediyorum.
Vallahi billahi helal olsun adama. Yani yirmi iki kişiden tek oynayan Semih, biliyor musun? Bak tek oynayan Semih bak.
Bugün Beşiktaş'la Beşiktaş'la o kalkındırdı.
Günün, günün e, mümini Semih, günün cenabeti Trezeguet. <laughs> Yemin ediyorum vallahi billahi.
Trezeguet. İki tane izleyici var. Onlar varsa iki iki yani düşünün.
Bunu Karadeniz'e gömün, tamam mı? <laughs> Hamsilerle yüzsün orada.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir maç oldu mu diyemem ama Beşiktaş kazandığı için e, güzel oldu.
Yeah. Evet.
Ben Beşiktaş'ın kazanmasını istiyordum zaten.
Tebrik ederiz yani.
İyi, iyi ki de kazandınız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.